Berlin'den, bazen de Viyana veya Hamburg'dan gelen Bay K. Mao, bin sekiz yüz civarında Hollanda'nın büyük şehirlerindeki yıllık panayırlarda tanıdık bir isimdi. Bir fizikçi ve mucit olarak fizik ve mekanik kabinesi ile gezerdi. Mekanik icatları o kadar sıra dışıydı ki, panayır ziyaretçilerini her yıl büyülemeyi başarıyordu. bin sekiz yüz yirmilerin başlarında, büyük fizik ve mekanik sanat kabinesi ile panayırdan panayıra geziyordu. Bu kabinenin en dikkat çekeni, dört metre yüksekliğindeki otomato adı verilen, çok güzel ve gösterişli giyinmiş bir hanımefendiyi tasvir eden mekanik heykel şeklindeki ip cambazıydı. bin sekiz yüz yirmi birde Mao, aniden repertuarını seksen dört eğitimli kanaryadan oluşan bir kabine ile genişletmiş gibi görünüyordu. Gazete ilanlarına bakılırsa, gösteri sırasında kanaryalar tüm ilgiyi üzerine çekmişti ve gösterileri o kadar etkileyiciydi ki, kraliyet ailesi bile Mayıs bin sekiz yüz yirmi ikide Lahey Fuarı sırasında Maku'nun çadırında sergilediği kanarya gösterilerine hayran kalmıştı. Maku'nun kanaryaları, silahla manevra yapmak, top atmak ve gürültülü bir havai fişekten uçmak gibi askeri hünerleriyle ün kazanmıştı. Domino ve ıskambil oynayan kanaryalar da sergileniyordu. bin dokuz yüz otuzlarda Mao, varyete şovuyla bir şehre vardığında gazetelerde ilan vermeye devam ediyordu, ancak kanaryalar gösteriden kaybolmuştu. Yaklaşık on yıl boyunca eğittiği kanaryalar izleyicileri büyülemişti, ancak gösterisinde ortaya çıktıkları gibi aniden ortadan kaybolmuşlardı. Aslen Gentli olan K M H S B, kendisini Tours de Dresse profesörü veya sihirbaz, jongleur ve equilibrist olarak tanımlıyordu. Tek bacaklı bir denge sanatçısı, o dönemde kesinlikle dikkat çekmiş olmalı. H S B, panayırlarda gösteri yapmasının yanı sıra, Visiten en Gesellschaften, ziyaretçiler ve topluluklar, etkinliğinde de yeteneklerini sergilemesi istenebilirdi. Bay H S B, eğitimli kanaryalarla yaptığı gösteri için askeri faaliyetlerden de ilham almıştı. bin sekiz yüz yirmi beşteki Middelburg panayırı için H S B, biri tabanca ateşleyen, ikisi ip üzerinde dengede duran, bir kuş köpek gibi geri dönen, iki kuş domino oynayan, altısı havai fişek kullanan, komik bir nöbetçi kuş grubu nöbet yerini terk edip diğer kuşlar tarafından yakalanan ve ölüme mahkum edilen. Sonra bir kuşun diğerini vurmaya geldiğini ve ölünün bir arabayla götürüldüğünü görenler vardı. Bu gösteriyi izlemek için bir beyefendi altmış sent, bir hanımefendi ise bir gulden ödemek zorundaydı. T M H S B'de bin sekiz yüz otuz civarında eğitimli kanarya gösterilerine son verdi. bin sekiz yüz otuzlar boyunca birçok Hollanda şehrinde, hem panayırlarda hem de tiyatrolarda, özellikle de sihirbazlık ve hokkabazlık gösterileriyle gösteriler yaptı. Kanarya gösterileri ve okçulukları artık geçmişte kalmıştı.
on bir hem K, Mao hem de K M H S B, eğitimli kanarya gösterilerini bin sekiz yüz otuz civarında varyete gösterilerinden çıkarmış olsalar da, diğer göstericiler kanaryalarıyla gösteriler yaparak panayırdan panayıra turneye çıkmaya devam ettiler. yirmi sekiz Temmuz bin sekiz yüz altmış beş tarihli Leidse Courant gazetesinin editörlerine yazılan bir mektup, bin sekiz yüz elliler ve bin sekiz yüz altmışlarda eğitimli kanaryalara sahip bir adamın Temmuz ayında Leiden panayırına düzenli olarak geldiğini ortaya koyuyor. bin sekiz yüz altmış beş panayırında, Leiden yerlisi, kırmızı etekler giymiş, birbirlerine toplarla güzelce ateş eden, en küçük olanın devrilmesine, en büyüğünün ise ayakta kalmasına neden olan kanaryaları özlemişti. Bir önceki yıldan kuşların korkunç bir şekilde yolunmuş ve barut dumanından girileşmiş olduklarını, çünkü kavganın sonu gelmemişti diye hatırlıyordu. Yazar, zaten yaşlı ve neredeyse sessiz olan sabırlı efendilerinin son savaşını vermiş olmasından korkuyordu. Görünüşe göre bir halefi yoktu. Görünüşe göre Hollanda'da, usta kanarya kuşları, on dokuzuncu yüzyılın ikinci yarısında panayır alanı atraksiyonu olarak sahneden yavaş yavaş kaybolmuştu. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Videoyu hazırlayan Tansel Edgü.